Artık bu Roblox kanallarından cidden çok sıkıldım yani. Çünkü bugün eleştireceğimiz kanal öyle bir kanal ki. Hem ev gözetleme videoları yapıyor, hem artı 18 Roblox görselleri kullanarak aldatma roleplay'li videolar yapıyor ve hem de tüm bunların yanında da bu videolarda daha reşit olmamış küçücük çocukları oynatıyor. Evet, yanlış duymadınız. Bu kız bildiğiniz aldatma videolarında çocukları oynatıyor. Yani harbiden artık diyecek bir şey bulamıyorum. Resmen sözlerin tamamıyla tükendiği yerdeyiz. Çünkü işin kötü kısmı bunlarda değil. İşin asıl kötü kısmı YouTube'un hatta YouTube'u da bırakın bakanlığın bu videolara hiçbir şekilde önlem almaması. Hayır yani benim anlamadığım ben altı üstte iki tane eleştiri videosu çektim diye tonlarca telif yiyorum ama çocukların oynatıldığı bu mide bulandırıcı artı 18 roleplay videolarına hiçbir şekilde önlem alınmıyor veya cezalar verilmiyor. Mesela Allah aşkına şu anda ekrana gelen başlığa bakar mısınız? Sevgilimi gözet dedim beni aldattı. Bu nedir abi bu nasıl bir başlık? Veya onu da geçtim bu nasıl bir video resmi? Her türlü eleştiriye telif atan YouTube YouTube buna nasıl izin verebiliyor? Cidden artık kafam hiçbir şekilde almıyor. Of neyse biraz agresif girdiğimi biliyorum. Azıcık sakinleşelim. Birazdan zaten bu konu hakkında size daha çok bilgi vereceğim ancak videoya geçmeden önce sizlerden küçücük bir ricam var. Bu videoyu beğenip sonuna kadar izlerseniz beni gerçekten çok ama çok mutlu edersiniz. Çünkü böylelikle hem videomuz daha çok insana ulaşmış olur hem de daha çok insan gerçekleri görmüş olur. Şimdi öncelikle direkt bir uyarı geçmek istiyorum. Çünkü bu videonun yorumlarında bana bu kanalın veya bu videoların eğitici, öğretici veya eğlenceli olduğunu savunan kimseyi affet ve hiçbir şekilde de uğraşmadan direkt engeli basacağım. Çünkü başlığı sevgilim benden ayrılmasın diye hamile dedim olan bir video kesinlikle ve kesinlikle eğitici, öğretici veya eğlenceli olamaz. Yok öyle bir dünya. Zaten birazdan ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Ama şimdilik çok uzatmayacağım. Zira siz de muhtemelen bu videoları merak ediyorsunuzdur. O zaman siz daha çok bekletmeyelim. Hemen ekrana ilk videomuz gelsin. Hadi ya, ya, Bir ya, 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 lan. Hello, what's up? Aa bayan ne haber? ne haber? Ben de iyiyim. Ya bir daha ses izliyoruz. oraya otur bakayım. Vay vay vay. Anam baban var mı? Evin var mı? Dilber. Evet yanlış görmediniz veya yanlış duymadınız. Bu sözleri söyleyen ve böyle bir videoda rol alan kişiler daha çocuklar. Şimdi burada bu çocuklara laf atıp siz nasıl çocuksunuz? İnsanları zehirliyorsunuz. Aile ahlakımızı bozuyorsunuz. Yaşınızdan utanın gibi saçma sapan gereksiz cümleler kurmayacağım. Çünkü şurada net bir biçimde anlaşalım. Burada asıl suçlu olanlar kesinlikle ve kesinlikle çocuklar değil. Buradaki asıl suçlular ilgisiz ebeveynler. Zaten bu videoda rol alan çocukların çoğu. Bakın dikkat edin tamamı demiyorum çoğu. Bundan çok değil 4-5 yıl sonra bu tarz tarz videolar çektikleri ve bu tarz videolarda rol aldıkları için kendilerinden çok utanacaklar. O yüzden de burada bana göre bir suçlu varsa o da çocuğuyla hiçbir şekilde ilgilenmeyen, çocuğunu hiçbir şekilde denetlemeyen ve umursamayan anne babalardır. Sırf çocuk sussun, başka şeylerle boş boş vakit geçirsin diye eline tablet, telefon, bilgisayar verirseniz ve tüm bunları yaparken de çocuğunuzun kimlerle konuştuğunu veya kimleri izlediğini denetlemezseniz böyle videolar kaçınılmaz olur maalesef. O yüzden de buradan beni izleyen tüm ebeveynlere, tüm anne ve babalara samimi bir şekilde seslenmek istiyorum. Bakın abilerim ablalarım, sosyal medya öyle sandığınız gibi çocukların özgürce hiçbir sınır olmadan takılabilecekleri ve oyun oynayabilecekleri güvenli bir ortam değil maalesef. O yüzden de lütfen çocuklarınızın izledikleri kişileri, videoları kontrol edin ve çocuklarınızı sıkmadan, üzmeden denetleyin. Çünkü emin olun böylesi tüm herkes için daha sağlıklı olur. Ha bu arada burada bir parantez açıyorum çünkü yanlış anlaşılmasın ben kesinlikle çocuklara tablet, telefon vermeyin, sadece kitap okuyup ders çalışsınlar demiyorum. Bu zaten 21 yüzyılda yani teknoloji çağında mümkün değil. Elbette çocuklar da telefonla, tablet veya bilgisayarla oynasınlar. Ama dediğim gibi belli bir denetim altında oynasınlar neyse. Konudan bağımsız çok konuştuk. Geri dönecek olursak elbette bu kanalın tek videosu bu da değil. Mesela bundan sadece bir ay önce bir tane video atmış. Ve video tam olarak şöyle. Oh ya okul içinde bu Nazan izin vermiyor ya. Öf, bıktım ya. Zaten ayrılacağım ya. Çirkinlik tek ya. Sen benim her şeyim olacaksın. İnşallah. Ya valla ne kadar tatlısın ya. Bir de onun ağzına bak ya. İğrenç. Tombul tombul. Evet ya. Her şey kıskanıyor. Kıskançın Yazık cidden çok yazık. Yani demin de dediğim gibi ben şu videoda oynayan çocukların çok değil sadece ve sadece 4-5 sene sonra hatta 4-5 bile değil maksimum 2-3 sene sonra bu tarz videolar çektiklerine pişman olacaklarına o kadar eminim ki neyse diyecek hakikaten hiçbir şey bulamıyorum. O yüzden de bu videoyla alakalı yorumu tamamıyla size bırakıyorum. Zira bu görüntüler hiçbir şekilde kabul edilir. Ayrıca bu rezilliğe çocukları alet eden ve bu tarz videolar üzerinden para kazanan bu YouTube kanalı hakkında da en yakın zamanda bakanlığın gereğini yapmasını umuyorum. Yani daha bu videoya koyamayacağım tonla böyle sahne var ama ekstra olarak bir bölüm daha göstermek istiyorum. O da hemen ekrana gelsin. Anne ne be? <laughs> Baran nereye gidiyorsun ya? Nereye? <laughs> ya ne diyeyim ne demek? başarıya Tek kelimeyle rezillik. Yani yaşı maksimum 12-13 olan çocukların böyle cümleler kurup bunların kayda alınması ve yine bu videoları da genel olarak çocukların izlemesi tekrar ve tekrar söylüyorum cidden hiçbir şekilde kabul edilemez. Ayrıca muhtemelen ben bu videoyu YouTube'a attıktan sonra bu kanalın sahibi videoma telif atmaya çalışacaktır. O yüzden de eğer videomu beğendiyseniz abone olarak destek olursanız beni cidden çok ama çok mutlu edersiniz. Zira bu süreçte desteklerinize çok ihtiyacım var. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın görüşmek üzere